Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a giriyoruz. Neredeyse 8 aydır video çekmiyoruz. İşlerimiz vardı.
Abi seni hapse atarım, haberin olsun.
Burak, bugünkü konumuz ne söyler misin?
Roblox videosu çekeceğiz.
Evet, 2021'in 2021 bitiyor arkadaşlar. 2022'nin 2022 geliyor.
Aa, aklıma fikir geldi.
Bir ay bile değil. Çok az bir süremiz var. İşte Brookhaven'a da böyle şeyle gelmiş.
Abi sana bir şey göstereceğim.
Böyle şeyler gelmiş. Ve kardeşim Burak'la birlikte bunlara bakacağız.
Ben önceden onda bir şey deneyeceğim.
Burak gel yanıma. Gel yanıma.
Bir şey deneyeceğim. Şurada bir şey deneyeceğim. Uy, işte varmış.
Gel.
Tam bir dakika şunu deneyeyim.
Tamam. Şimdi dur bakayım Burak.
Tam boyunu yükselteyim. Tamam. Yükselttim.
Şimdi üstünü giy.
Ben üstüme bir şeyler giyeceğim.
Ben Noel Baba olacağım.
Ben olmayacağım. Önce saçımı değiştirmek istiyorum.
En altlarda en şeyler oluyordu. Bak en altlarda. Hı, bu Noel Baba'nın şeyi. Kardeşim bu nasıl bir ses?
<laughs>
Sustu ya. Kulağım gitti kulağım. Ya da diye. <laughs> Diye. Da da diye. Bağırıyor. Tövbe tövbe. Ben Noel Baba. Ne yapıyorsun çocuğum? Burak.
Diken yaparım sana.
Tamam hadi bakayım.
Şurada.
Saçlarda bir şey yok. Bak Noel Baba'nın sahayı var.
Hayır.
Sahal sahal sahal.
<laughs>
Basahal.
Ha bak. Pantolonu buldum.
Sonra şuradan şeyi alsın, alalım.
Tişört buldum.
Bu.
İyiyim saçı.
Bir de yok, bu böyle dursun.
Da şöyle kalsın. Aa bak.
Bir de
Herkes saçını bundan buradan yapıyormuş. Ben şöyle olsun istiyorum.
şunları takalım.
Erkek kız mı olmuş?
Tamamdır.
Şapka da alacağım kendime.
Ho ho ho. Seneye görüşürüz.
Ne babam, ne yapıyorsun? Ne oldu?
Yiğit sen ne yapıyorsun kardeş?
Ben senden daha büyüğüm.
Ne diyorsun?
Doğru.
Sen bana ne diyorsun? Sen bana ne diyorsun? Ben kaç yaşındayım söyleyeyim mi?
Kaç?
Ben 100 yaşındayım. Ben Sentra'yım. Puh.
Yeah. Ölmüyorum.
Öl. Öl. Öl dedim sana öl. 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 Bunun öleceği yok ya. Puh.
Kardeş sana hayırdır? Bak. Yok. Şuradan nasıl çıkılıyor?
Nasıl çıkılıyor?
Yok.
Tamamdır. Şimdi ben araba alıyorum. Araba yok ki.
Araba bir sürü araba var.
Şey alabilirim bak.
Ben bisiklet almak istiyorum kendime. Rengi de pembe olsun.
Bak şu olabilir.
Ben bisiklette binmeyi deneyeceğim.
Hadi görüşürüz.
Bisiklette binmeyi denedim. <laughs>
<laughs> Burak arkadaşlar hani şey oluyor ya, dur atlama. Hani bisikletin kollarını bırakıp sürenler oluyor ya, Burak da onunki gibi oldu. Manyak çocuk.
Gidemiyorum.
Gidemiyor çocuk da ya. Arka lastik oldu.
Bak.
Çocuğum.
Hızlandım. <laughs> Motor böyle çalıştı.
Aa, Burak sen artık araba mısın?
Evet.
Araba bu çocuk.
<laughs> Arabanın aletiyim ben, aletiyim.
Araba bu çocuk. Hop.
Ha, evin.
Aa, ev burada.
Benim evimde 17 numara. Olsun. Seninki de.
Hocam. Bir dakika çocuğum.
Ay gidemiyor.
Çocuk bisiklet oraya nasıl bindin?
<laughs>
Bak.
Bir dakika, geri biniyorum oraya. Arkaya geri bineceğim.
Allah rızası için gelme.
Arkaya geri bineceğim.
Allah rızası için gelme.
Arkaya geri bineyim.
Allah rızası.
Arkaya bineyim.
Bak Allah rızasını istedik, gelme.
Arkaya bindim. Arkaya bindim. Arkaya bindim.
Bak yine şov yapıyor çocuk.
<laughs>
Tamamdır.
Ne? Ben böyle kaldım.
Ya zıpla be çocuğum.
Zıplayamıyorum.
Zıpla.
Oturdum. Arabayı kaçıracağım.
Oturma. Gel bakayım bak.
Arabayı alacağım.
Evimiz mükemmel. Open, açık, kapalı, açık.
Şimdi.
Bu çocuk ne yapıyor? Çocuk Allah rahmetine kavuştu. <laughs>
Düt düt oldu. O düt düt mi?
Tamam gel Burak. Tamam gel Burak. Burak gel.
Oha. Yok artık.
Şimdi ben bir Noel Baba olduğum için pizzacı dükkanı açmam lazım.
Bunun olduğunu bilmiyordum.
Mantıken.
Abi açsana kilitleri bir.
Yam yam yam.
Aç bir.
Dur bakayım.
Bir tane aç.
Dur.
Ne istersen yaparım. Video biteceğim ben de dersin söz.
Tamam ben pizza yiyeceğim çocuğum ben.
Abi lütfen şurayı aç.
Ya çocuğum saat sabah kaçı bir bakayım. 11'i. Akşamın 11'i kardeşim yatsana.
Ya ben de o zaman eve git, evi kendim ev yapacağım he.
Senin evin bura. Ben seni artık burası da senin evin.
Aa, kaçıyorum ben.
Tamam gel gel.
Bismillah.
Kendine ev yap. Hadi gidebilirsin.
Tamam. Özgürüm, özgürüm ya.
Korona bitince bir saniye sonra çocuğu ben.
Ya o yapıyor evi.
Vaa diyor. Hadi hadi anca gidin. Hadi hadi.
Yaptım, yaptım.
Puh. 17. Sen kim 17? Sen kime? Sen kime? Bu kim lan?
Bilmiyorum.
Kim bu? Kardeş sen kimsin?
Bilmiyorum.
Sen kim? Kim sen kim? Sen kim? Sen kim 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 sen? Sen kim? Sen kim? Sen de kim? Kim de sen? Sen de kim? Sen de kim? Sen kim?
Burada mevzu çıkmış. Ana. Şimdi ben onları sorarım abi. Bu abi boş yere uğraşmasınlar. Çünkü çok benim şeylerim var. Saldırın bum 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 dora dora. Buna baba seni abi. Kimse benim abime bulaşamaz. Kardeş sen kime bulaşıyorsun?
Allah seni canına.
Gel lan buraya.
Tamam tamam tamam. Uğraşma uğraşma.
Gel lan.
Tamam nasıl arkadaşlar hiçbir şey olmadı.
Gel lan buraya.
Tamam. Çocuğumuz kafayı yiyor.
Gel.
Çocuk kafayı yedi.
Gel.
Allah rahmet eylesin.
Koş bu. Koş.
Hala peşinden gidiyor. Ay, evin kamerası var. Kendime bakacağım. Ve
Ben kısa yoldu. Koş. Koş.
merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Koş.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ben kısa yoldu. Ben kısa yoldu.
Merhaba. Merhaba merhaba.
Ben kısa yoldu. Koş. Ben kısa yoldu. Ben kısa yoldu. Ben kısa yoldu.
Bakın arkadaşlar ben nasıl bir şeyim ha.
Abi ben kısa yoldu farkındaysan. Ben kısa yoldu abi farkındaysan.
Çocuğum ben burada ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun?
Banka nerede?
Al biraz pizza ya olur.
Banka, banka, banka.
Bak bak bu.
Bankaya gittim o.
Ya ne bankası?
Bankaya girdi banka.
Ya geleyim ya. Geliyorum oraya.
Ah kaldım.
Nerede?
Atla.
Ya geliyorum ya.
Atla. Atla. Çabuk. Kart nerede? İşte. Aldım kartı.
Orası neresi ya?
Açıl susam açıl.
Şurayı bir ezberleyemedim gitti.
Açıl. Heh.
Geliyorum. Onların nerede olduğunu ben bilirim. Bak bak bak, burada bir tane at var.
Senin gizli geçitin var. O benim atım, o benim atım.
Aç kapıyı. Aç kapıyı kardeşim, Aras kargo geldi.
Karta. Karta.
Aç kapıyı, ben Noel Baba bir şey var bak. Aç kapıyı kardeşim, Aras kargo geldi.
Açmıyorum. Aras kargo.
Lan. Aç kapıyı.
Açmıyorum Aras kargo. Açmıyorum Aras kargo.
Aç kapıyı, ben açarım ha. Bak.
Açmıyorum.
Açarsın yoksa ben açarım.
Nasıl açacağım?
Beni oraya getirme. Tam sen istedin. Allah rahmet eylesin kardeşim. Sen istedin. Gel lan buraya. Sen kime atar yapıyorsun? Sen...
Öldüm öldüm.
Biri öldü. Çocuk. Lan. Ana çocuğu öldürdüm. Abi çocuğu öldürdüm. Abi çocuğu öldürdüm. Abi ben ne yapacağım?
Abi.
Lan çocuk yok. Allah rahmet eylesin. Çocuk gitti. Çocuk yok. Yenisi bul.
Tamam.
Yenisi bulmam lazım. Çocuğum neredesin?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bismillah.
Tövbe tövbe, hortladı bir ya bu. Bir tane arayayım şu çocuğu.
Ne? Uçtum burası.
Ya Noel Baba benim arayayım beni.
Vay be.
Çocuk kafayı yedi. Nerede? Hemen bir arayalım şöyle böyle. Çekiyor. He çekti. Bu çocuğum nerede ya? Bak iPhone 2 ile arıyorum.
Uçtum, uçtum, uçtum. Hastane nerede? Hastane nerede?
Da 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 da. Ya bu çocuk nerede ya?
Buranın arkası nerede ki?
Lan bu çocuk nerede? Öf, öldü herhalde. Ben bir tane mezarlığa bakayım.
Abi bir dakika.
Arıyorum hala. Bak arıyorum. Suçluyorum. Hattım bitecek.
Dur orada. Nerede bu çocuk?
Şimdi bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana! Buna patladı.
Bir şey patladı ama ne patladı?
Ana.
Ben bir Noel babayım. O yüzden hediye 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 hediye. Ah. Geliyorum çocuğum mezarlığa. Hortlatacağım seni. Nerede bu çocuk? Çocuk! Neredesin çocuk? Neredesin? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Öldü mü acaba? Öldün mü sen? Sen büyüdün de ölüyor mu? Sen büyüdün de öldün mü? Lan çocuk ölmüş. Tövbe bismillah. Kaçın kaçın çocuğu ölmüş. Gel gelme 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 kardeş gelme. Bana gelme. Araba gitti. Araba araba. Bu arabaya ben ne kadar para verdim sen bilirsin. Araba geliyor.
<laughs>
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Vırr.
Geliyor. Geliyor çocuk geliyor. Ha, geliyor. Ha geliyor. Lan çocuk sen nesin? Nesin sen?
Kaç lan kaç. Kaç.
Hayal ettiğim lan bu. Ben niye kaç? Beni niye kovalamıyor? Kafa.
Koş. Git.
Bu nasıl hayalet ya?
Ne? Ben öyle seni öldürdüm oğlum.
Tövbe tövbe ya.
Bayıldım da beni mezara koymuşlar.
Allah'ım nasıl delilerle uğraşıyoruz?
Ben bayıldım. Beni öldüler zannettiler.
Neyse. Tamam neyse.
Bayıldım ben bayıldım.
Neyse ben gizli yerime gideyim.
Bırak.
Nerede? Neredesin? Nerede burası?
Beni mi arıyorsun? Beni mi arıyorsun?
Gizli yerim nerede?
Yok ben orayı sildim. Bu telefonu aldım. Bütün telefonlarda sildim.
Ha, yok zaten burada değil ki. Unuttuk. Yaş da haklı işte. Çocuk intihar etti.
Evet.
Neyse ben hediye de atacağım. Ama ondan önce gizli yerimden...
Yoruldum yoruldum. Şuraya en tepeye de çıkayım da tamam. Drone'da giderim.
Hoppa. Şimdi benim bir tane daha vardı. Orada.
Ulan drone'dayım.
Oradaydı. Acaba oraya mı gideceğim? Oradaydı, evet orada. Nerede bu da ya?
Kardeşim arabanızı ortadan alın. Daha değil burası. Erzurum bura. Erzurum. Vada. Ne bak. O gizli yerime geldim.
Aa bak. Bak nasıl çıktım.
Hemen gitmem lazım.
Benim yanıma mı?
Gizli yerime. Şimdi arabayı şuraya koyayım. Arabayı öyle bir yere koydum ki hiç gözükmüyor. Ola ola değil.
Sen öyle san. Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Hemen girmem lazım. Okus pokus. Açılış dokuz. Bak açılış dokuz. Okus pokus açılış dokuz.
İğrenç. Ağzındaki tükürük tişörtüne geldi.
Ha. Selam. Ama selam yazdım.
Göt.
Bak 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 bak. Gizli yerim benim. Buraya gitmeye gelmeyeli uzun zaman oldu. Seni çok özledim. Niye özledin? Bu çocuk ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Hediye hazırlıyorum. Bak renk renk. Bak böyle böyle böyle. Bak 10 tane, 10 tane, 100 tane. Öyle böyle değil. Bak da hazırla hazırla. Hop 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 şöyle şöyle böyle öyle böyle. Öyle böyle değil. Böyle al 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 al. No. Al. Baba. Nin. İni. Lan sansürlemeyin. İn.
Ben kaç söyleyeceğim.
İn. Aa. Nasıl? Çıkış adam. Bunu yapmanız gerekiyor. Dokuz dokuz. Açılış dokuz. Bak nasıl da açıldı. Kapan. Ah.
Anneciğim.
Dokuz dokuz. Kapanış dokuz. Bak ben gidince nasıl da kapanır.
Bismillah.
Şimdi arkadaşlar
Bin bin.
arabayı yıkatıp bir tane Burak'ı bulmaya gideceğim.
Kaç kaç.
Sonra videoyu bitiririz. Yarın da bir şey yaparız işte. Hadi böyle böyle hadi. Bir de şu
Beni bulman imkansız. İmkansız.
araba tamam.
Olamaz, öyle bir saklandım ki beni.
Welcome, welcome to kardeş. Welcome to. Welcome to.
Yarım saat değil, 45 dakika geçti.
Anne bitiyor zaten. Beni bulacak.
Kaç dakikan var?
18.
Ne 18?
Dakika 18.
Durduramıyor mu?
Evet.
Durduruyor mu, durduramıyor mu?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Abi ben de bir oyun oynayacağım artık.
Burak da sonraki videoda buluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.
Ben de herkes istediği oyunu oynasın, ben de bir şey oyna. Herkes istediği oyunu oynasın, ben de.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir şey yapılıyor muydu? Yok, yapılmıyor. Siz her şey yapın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz.